Evet arkadaşlar, altıncı deneyin ikinci uygulaması olan integral alıcı devreyi uygulayacağız. Bir türev devresinde direnç ve kapasitörün yeri değiştirildiğinde burada şekildeki gibi integral alıcı devre oluşturmuş olur. Ve bu integral alıcı devrede çıkış gerilimi giriş geriliminin integrali ile orantılı bir şekilde değişmekte. İntegral alıcı devrede çıkış gerilimi şuradaki formülasyon ile transfer fonksiyonu aslında elde edilebilir. V'in girişinin integrali bir bölü eksi bir bölü R C ile çarpılır. Çünkü tersleyen girişe bağlanmıştır. Türev alıcı devredekine benzer bir şekilde aynı problem integral alıcı devrede de yaşanmaktadır. Kapasitörün reaktansını azaltan frekansla birlikte artar. Kapa-, kapasitörün reaktansı azalan frekansla birlikte artar ve dolayısıyla D C kazancı aşırı derecede yüksek olur. D C kazancı sınırlamak için şekildeki gibi bir R P direnci kondansatöre paralel bir şekilde bağlanır. Bu R P direnci ile birlikte eğer sıfır frekans uygulandığı zaman, yani D C bir gerilim uygulandığında devre tersleyen yükselteç gibi, yükselteç gibi çalışır ve bir F min frekansı hesaplamak gerekiyor ve F min frekansı ise bu formülden elde edilebilir. F min'in altındaki frekanslarda kondansatör açık devre olur. Açık devre olduğu zaman bu devrede gördüğünüz gibi e, eksi R P bölü R oranında bir kazanç ile tersleyen kuvvetlendirici e, çalışmış olacaktır. F min frekansının üstünde ise giriş entegre edilerek e, integratör devresi çalışmış olur ve e, buradaki kazanç katsayısına göre bir düşüş olabilir. Ve uygulamamızda da devremiz hazır bir şekilde önümüzde aynı değerlerle kullanıyoruz ve girişe şu an bir kilohertz bir kare dalga uygulamışız ve giriş sinyalimiz tepeden tepeye yedi volt olarak uygulanmış. Sarı renkteki dalga giriş sinyalimiz. Mavi sinyalimiz ise çıkış gerilimimiz. Ee, gerilim ayarlamalarına dikkat edelim. Kanal bir her bir kare iki volt, kanal iki her bir kare beş yüz milivolt, yani sıfır virgül beş volt. Toplam gerilimlerimiz burada yazılmakta ve integratörün integratör modunda şu an çalışıyor. Çünkü F min frekansından daha yüksek bir frekans uygulamış durumdayız. Bu frekans hesabını yapalım devremiz için. Devremizde R P direncimiz yüz kilo ohm, kondansatörümüz sıfır nokta bir mikrofarad. F min hesabını yaparsak bir bölü iki pi R P çarpı C işlemini yaparsak yaklaşık olarak F min frekansımız on altı hertz olacaktır. Yani on altı hertz'in altında bir değer var ise Bu devremiz integratör olarak çalışmayacak, evren yükselteç olarak çalışacak. on altı hertzin üzerinde ise, ki şu an on altı hertzin üzerinde, bu durumda integral alıcı devre olarak çalışacak ve bir bölü R C oranı aslında, e, değerlerden dolayı bizim için düşürücü, e, bir etki yapmış oluyor ve kazancımız bu, bu vesileyle kazancımız, e, yaklaşık olarak üç buçukta birine düşmüş durumda. Ve gördüğümüz gibi evren uca V'in girişi uygulandığı için integral alıcı devrede, e, burada sarı olan giriş sinyalimiz, e, minimum değerdeyken, sıfır volttayken, e, ya da eksi gerilimdeyken kare dalga olarak düşünürsek, e, integralimiz yükseliyor ve gerilimimiz artıyor. Tersi durumda pozitif değerdeyken de integral alıcının çıkışı gerilimimiz, eğimimiz eksi olduğu için düşüyor. Şimdi ise frekansı on hertz olarak seçtik ve genliğimiz yine yaklaşık yedi volt. Bakın çıkışımız mavi renkteki dalga şeklimiz. Bakın çıkışımız, e, sadece evren kuvvetlendirici olarak, e, integral alıcı devre olarak çalışmadı da evren kuvvetlendirici olarak çalıştı. Ve kanal birin genlik değeri tepeden tepeye yedi volt iken kanal ikinin genlik değeri, yani çıkışımız yirmi üç volt civarında, yani yaklaşık üç kat kuvvetlendirmiş durumda. Ve bu kuvvetlendirmeyi de, e, yine R C oranıyla alakalı, e, hesaplamalarla elde edilebilir. E, fakat, e, buradaki değerimiz aslında daha yüksek olması lazım. Çıkışımız, e, bir sınırlama var. Bu gerilim değerini, giriş gerilim değerini değiştirerek gözlemleyebiliriz. Evet, devremize tekrar bakalım. Bakın bu devremizde eğer kondansatörümüz açık devre olursa, ki düşük frekanslarda açık devre oluyor. Açık devre olduğu zaman, e, devremiz evren kuvvetlendirici olarak çalışacak ve R üç direncimiz yüz kilo ohm, R bir direncimiz ise on kilo ohm. Dolayısıyla kazancımız on. Dolayısıyla biz V'in girişi olarak tepeden tepeye iki, e, bir volt uygularsak, tepeden tepeye bir volt uygularsak çıkışımızda yaklaşık olarak on voltu görmemiz gerekiyor. Bunu da şu an yedi nokta yedi yüz milivolt, sekiz yüz milivolt. Evet, yaklaşık olarak tepeden tepeye bir volt bir gerilim uyguladığımızda çıkışımız sekiz volt olmuş. sekiz kat kuvvetlendirmiş.